Antalya'da 3 katlı bir binanın giriş katında patlamayla birlikte yangın çıktı. Giriş katının adeta alev topuna döndüğü yangında ilk belirlemelere göre bir kişi hafif yaralanırken, yangına ekiplerin müdahalesi devam ediyor. Olay, Merkez Muratpaşa ilçesi Teoman Paşa Mahallesi 2267. sokakta 3 katlı bir apartmanın giriş katında meydana geldi. İlk belirlemelere göre tüp gazdan kaynaklandığı tahmin edilen patlama ile birlikte evin içi savaş alanına dönerken, ev alev topuna döndü. Bahçe duvarı da patlamanın etkisiyle yıkıldı. Komşuların ihbarı üzerine olay yerine Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri ile polis ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken, patlama sebebiyle ilk belirlemelere göre bir kişinin hafif şekilde yaralandığı olayda birinci ve ikinci kattaki dairelerin de zarar gördüğü bildirildi.